1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 146 Cem Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Cem Yayınları sayfa 146 Metni anlama ve çözümleme 1. Okuduğunuz basit bir mesele metninde anlamı verilen kelime ve kelime gruplarının dışında bilmediklerinizi metindeki bağlamından hareketle tahmin ediniz. Tahminlerinizi sözlükten kontrol ediniz. Cevap. Deveran tahminim, devirler dönemler sözlük anlamı, dolaşma, dönme, dolaşım, lahza tahminim, an, bir zaman dilimi sözlük anlamı, zamanın bölünemeyecek denli kısa bir parçası. İkinci fıkra türünün ortaya çıkışında dönem ve gazetenin etkisini tartışınız. Cevap, Türk Edebiyatı'nda da tıpkı Batı'da olduğu gibi fıkra türü gazeteciliğin gelişmesiyle ortaya çıkmıştır. İlk resmi gazete olan Takvimi Vakayı güncel haberlerin paylaşıldığı bir araç olmuştur. Bu gazetede güncel olaylar yanlı bir şekilde okuyucuya sunulmuş, gerçek bir fıkra yazası örneği verilememiştir. Üçüncü metin ile metnin konusu, amacı ve hedef kitlesi arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Cevap, metinde yazar, yaşadığı bölgedeki kör bir müzisyenin ezgisinin herkeste yaratacağı estetik hazdan bahsetmektedir. Okurlarına musikinin evrenselliğini anlatmaya çalışmaktadır. Dördüncü metnin ana düşüncesiyle yardımcı düşüncelerini belirleyerek noktalı alanlara yazınız. Cevap. Ana düşünce, metindeki ana düşünce müziğin evrenselliğidir. Yardımcı düşünceler, doğanın döngüsü, kör de olsa bir insanın nasıl sanatkar olabileceğidir. 5. Metinde başvurulan anlatım biçimlerini, düşünceyi geliştirme yollarını belirleyiniz. Bunların metindeki işlevlerini açıklayınız. Cevap, metinde betimleme ve açıklama anlatım biçimlerinden faydalanılmaktadır. Bunun yanında özellikle karşılaştırma anlatım yolundan faydalanıldığı söylenebilir. 6. metinde yazara özgü dil ve anlatım özelliklerini belirleyiniz. Cevap, metinde yazar ağır bir dil kullanmaktadır. Çünkü Ahmet Haşim sembolizmin temsilcisi ve konudan çok anlatım biçimlerine önem veren bir yazardır. Bu nedenle de metinde bilinmeyen kelime çoktur. 7. metinde manevi ve evrensel değerler ile sosyal öğeleri belirleyiniz. Cevap, metinde manevi değer olarak müziğin insan ruhunda yarattığı güzellik ile evrensel değer olarak da müziğin bütün dünyadaki herkese aynı hazzı yaşatabileceği düşüncesini söyleyebiliriz. 8. metinde yazarın, anlatıcının konu ve okuyucuya yönelik tavrını değerlendiriniz.
Cevap, metinde yazar kör bir müzisyenden hareketle müziğe ve sanata bakış açısını anlattığını görürüz. Okura kendi fikirlerini sebepleriyle açıklama yoluna gitmiştir. 9. Metindeki açık ve örtük iletileri belirleyiniz. Cevap, metindeki açık ileti Nişantaşı'ndaki kör müzisyenin yazarda uyandırdığı duygulardır. Örtük ileti ise müziğin sanatın evrenselliğidir. 10. Aşağıda Selim İleri'nin Ahmet Haşim'in düz yazılarını değerlendirdiği köşe yazısından bir parça verilmiştir. Okuduğunuz metin ve aşağıda verilen parçadan hareketle metin ve yazar arasındaki ilişkiyi değerlendiriniz. Ahmet Haşim'in şiirini günümüzün değer yargılarıyla irdeleyenler, bu şiirde toplumsalın payını hemen hiç bulamazlar. Sallarına göre, Ahmet Haşim yaşadığı büyük toplumsal olaylardan bile etkilenmemiş, söz konusu olayların izdüşümleri de şiirine yansımamıştır. Gerçekten öyle mi? Ahmet Haşim'in gazetelerde çıkmış makalelerini, söyleşilerini, fıkralarını ve gezi yazılarını toplu olarak okuma imkanına kavuştuktan sonra, bütün bu incinmişlikleri çok daha açık seçik kavrayabiliyoruz. Yayınlarının edebiyatımıza büyük bir hizmeti diyebileceğim Ahmet Haşim Bütün Eserleri dizisinin son 3 cildi şairin düz yazılarından oluşuyor. İnci Enginüsü ve Zeynep Kerman, bu iki uzman, basıma hazırlamışlar. Ahmet Haşim şimdi asıl düşünce ağırlıklı yazılarıyla zamana meydan okumuş olduğunu kanıtlıyor. Cevap, metinden hareketle yazarın şiirleriyle düz yazıları arasındaki farkın biraz da kendi yaşamının yansımasından kaynaklandığı anlatılmaktadır. 1. Sınıf Cem Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 146 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.